Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Peygamber! Eşlerinin hoşnutluğunu elde etmek için Allah'ın sana helal ettiği şeyi niçin kendine haram ediyorsun? Allah bağışlayandır ve sürekli merhamet edendir. Allah size yeminlerinizi çözmeyi meşru kılmıştır. Allah sizin sahip ve yöneticinizdir. O bilendir ve hikmet sahibidir. Hani peygamber eşlerinden birine gizlice bir söz söylemişti. Eşi bunu diğerine haber verince ve Allah peygamberini buna vakıf kılınca, peygamber onun bir kısmını ona açıklamış, bir kısmından da vazgeçmişti. Peygamber ona bunu haber verince eşi, "Bunu sana kim bildirdi?" dedi. Peygamber, "Her şeyi bilen ve her şeyden haberdar olan Allah bana bildirdi," dedi. Eğer siz ikiniz, Ayşe ve Hafsa, Allah'a tövbe ederseniz yerinde olur. Çünkü gerçekten kalpleriniz sapmıştır. Ve eğer ona karşı birbirinize destek olursanız, bilin ki kuşkusuz onun koruyucusu ve dostu Allah, Cebrail ve müminlerin iyisidir. Bundan başka melekler de ona arkadır. Eğer o sizi boşarsa, Rabbi ona sizin yerinize sizden daha iyi, Müslüman, mümin, itaat eden, tövbe eden, ibadet eden, oruç tutan, dul ve bakire eşler verebilir. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyun. Allah'ın kendilerine verdiği emirlere karşı gelmeyen, kendilerine emredileni yapan haşin ve sert melekler o ateşle görevlidirler. Ey kafir olanlar! Artık bugün özür dilemeyin. Siz ancak yaptıklarınızla cezalandırılırsınız. Ey iman edenler! Samimi bir tövbeyle Allah'a tövbe edin. Umulur ki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi giderir ve Allah'ın peygamberi ve beraberinde iman edenleri aşağılamayacağı günde sizi içinden ırmaklar akan cennetlere yerleştirir. O gün nurları önlerinden ve sağ yanlarından hareket eder. Rabbimiz, nurumuzu bize tamamla ve bizi bağışla. Kuşkusuz senin her şeye gücün yeter, derler.
Ey Peygamber! Kafirlerle ve münafıklarla şiddetle savaş ve onlara karşı sert davran. Onların barınağı cehennemdir. Orası ne kötü dönüş yeridir. Allah kafir olanlara Nuh'un karısıyla Lut'un karısını örnek verdi. Onlar kullarımızdan iki iyi kulun nikahı altındaydılar. Fakat onlara hıyanet ettiler. O iki peygamber Allah'tan gelen azabı onlardan savamadılar. O iki kadına ateşe girenlerle beraber siz de girin denildi. Allah iman edenlere de Firavun'un karısını örnek verdi. Hani o, Rabbim bana katında cennette bir ev yap. Beni Firavundan ve işinden kurtar. Beni zalim topluluktan kurtar demişti. Bir de İmran'ın kızı Meryem'i örnek verdi. O iffetini korudu. Biz de ruhumuzdan ona üfledik. O, Rabbinin kelimelerini ve kitaplarını doğruladı ve gönülden itaat edenlerdendi.